Selam millet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizi yepyeni videoda herkes canlar. Bugün Minecraft'tayız. Yanımda kim var?
Fırat Yetim.
Fırat Yetim var ve oyunum çöktü, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Minecraft'ta Nether'ı keşfedeceğiz ve bir tane sığınak yapacağız. Onun dışında arkadaşlar kaç mod ekledim ben? 3 mod ekledim. Zombi modu dışında artık bir köylü modu, bir ejderha modu ve bir tane de pet, yani nasıl desem evcil hayvan modu var. Okey, ben giriyorum o zaman. Zombicraft'ın kopyasında oynuyormuşuz biz bu arada. Neyse, tamam.
Evet. Bir şey diyeceğim.
Evet.
Arkadaşlar T-Rex bulmamız lazım bizim. Ben biraz T-Rex seviyorum.
Dinozor modu eklemedik arkadaşlar. Göstereceğim şimdi onu. Evcil hayvan modu ile alakalı. Biz bundan önce iki kayıt aldık. Ejderha ettik. Hem de bilmem kaç tane ve o iki kayıt da gitti. Birinde Fırat
Konuşamadım.
Tamam, ben de özürlü oldum yani. Hepimiz özürlüydük toplamda. Neyse, bugün yanımda Fırat var arkadaşlar. Başka da hiç kimse yok. Herkes bizi yalnız bırakıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar oyunumuzda şu anlık dünyamızda gördüğümüz bir bu var. Böyle bir ejderhamız var. Bir tane ateş ejderhası ve bir tane de End'de, ay Nether'da gördüğümüz bir ejderha var. Senin ejderha nerede diye sorsam bilmiyorum diyeceksin değil mi?
<laughs> Evin yanındayım.
Tamam. Anladım ben. Bilmiyorsun.
Evin yanındayım. Aga uçuyorum şu an.
Ha, okey. Ben bir tane daha ejderha buldum. Heh, tamam, şimdi bir tane zümrütüm var.
Bir şey diyeyim mi? Ejderhaları yukarı koyalım mı lan?
Koyarız koyarız. Oo, mantıklı. Ama yukarıya bir merdiven daha çekmemiz lazım. Neyse tamam, ben ejderhamı alıp yavaştan eve geleyim.
Oo, benim ejderham çok güzel gözüküyordu daha demin.
Nasıl yani?
Yani oturuyordu. Oo, bir şey bıraktı lan, bu ne?
Wow, çok iyi.
Oha! Blaze bıraktım. Ya Blaze çubuğu yapmak için şey var ya.
Ne ya?
Neydi onun ismi? Blaze tozu.
Harbi mi?
Evet.
Bana da bir şey bıraktı, bu ne? Ramaton Scale.
Bir şey diyeyim, ben bunu evle yapacağım, bu evi ben yapacağım.
Bir saniye, bana bir şey bıraktı ya.
Ya atma şunu bana.
Ben sana bir şey yapmadım ki. Bunlara et bulmamız lazım ya. Bunlar şimdi hocam.
Ben de geldim arkadaşlar.
Aynen. Artık ben uçayım kaçayım en iyisi. Şimdi hocam Nurlan'ımız geldi. Nurlan kim? Büyük ihtimalle biliyorsunuzdur ama ben söyleyeyim. Ne oluyor be? Aa, böyle tıklayınca atıyormuş mermi, tamam. Nurlan hocam, kendini tanıtır mısın?
Ben Nurlan, 14 yaşındayım. Baba piroyum Minecraft'ta. 14 ne lan, 15.
<laughs> Adam daha yaşını bilmiyor. Neyse. Evet zaten Fırat'ı biliyorsunuz. Tamam ben şunları yedireyim buna. Oo maşallah.
Oğlum burada. Oğlum o benim lan. O ev benim.
Hayır ben bunu yeni evcilleştirdim.
Yok. Yüz tanıması beni de algılıyor.
<laughs> Tamam.
Oo bu benim ejderham oyunun en güçlü ejderhası artık biliyor musunuz?
İkimizin evi. İkimiz de tavuğuz.
Ne?
Ya burası ikimizin evi. İkimiz de tavuğuz.
Benim ejderhama binmeniz lazım yani.
Niye bilmeliyiz?
Binerseniz görürsünüz. Bir binsene bir sür onu.
Oy bayağı canı varmış lan bunun.
Kanka çok acayip bir şey yaptım ben ona. Beyler adam ejderhayı aldı gitti ya. Dene dedim adam gitti ya.
Oğlum ejderha beni kaçırdı lan. Bu beni kaçırdı az önce.
Neredesin? <laughs> Ben ona o kadar hız bastım ki daha yeni.
Geldim Fırat'ın kendi evimdeyim.
Oo, buz ejderhası var burada.
Evimdeyim.
Buz ejderhasına binmek istiyorum.
Kardeşim ejderha burada. İneyim bir. Lan.
Oğlum bu benim ejderham değil mi lan?
Yok benim o.
Ne alakası var kardeşim?
Benim o.
Kendinden sal. Oğlum bu sahte tavuk kaçırdı ha ejderhanı.
Ama bu çok yavaş lan. Çok yavaş.
Ne yavaşı, sen bir bassana ona. Uçuyor uçuyor.
O var ya çok garip.
Yavaş bu arada.
Oğlum beni kaçırdı diyorum, ne yavaş.
Oo, bu da güzel. Beyler eve buz ejderhası getiriyorum.
Neyse kardeşim.
Orayla gel vs atalım.
Hayır ya ona ben çok pis bir şeyler bastım ben.
Nasıl ejderha? Ejderha nasıl eğitiyoruz lan?
Ejderhayı nasıl eğitirsin? İzle ve öğren.
Arkadaşlar buz ejderhası isteyen varsa satıyorum. 5 zümrüt.
Ben.
5 zümrüt hocam, 5 zümrüt.
Neyse.
Önce denemek istiyorum. Önce denemek istiyorum.
Buyurun buyurun hocam.
Arkadaşlar bunlar boş beleş işler yapıyor. Ben köylülerle zümrüt kazanacağım.
Oo bu çok güzel lan.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Fakir tavuk olarak ejderhasızım.
<laughs>
Bu kara ejderha, buz ejderhası ya.
Şöyle bir şey yapılabiliyor mu bununla? Oo <laughs> çok güzel. Peki ben buna speed bastım, cam bastım da.
Lan! Saldırı, bak ejderhanı öldürürüm çocuk, saldırma bana.
Aynen aynen.
Siz benim ejderhamı öldüremezsiniz bu arada, çok iyi.
Oy bunun canı yüksekmiş. Çiftlik yapsak ejderhaları, ben kendi ejderhama park yeri yaptım.
Şimdi arkadaşlar artık videoya başlayalım. İlk yapacağımız şey neydi hocam? Arkadaşlar şimdi biz ne yapacaktık? Fırat'ımız söylesin.
Nether'a ve sığınak yapacağız. Nether'a gideceğiz ve sığınak yapacağız.
Aynen şimdi ilk Nether'a gitmeyle başlayalım bence, ne diyorsunuz?
Evet gel. Gel.
Gidelim.
Gelin böyle.
Acaba ejderhalarını da mı götürsek?
Gitmiyorlar.
Gitmiyor.
Ama bir şey diyeceğim. Biriniz çakmak yapsın. İçerideki portal şey oldu.
Yok.
Sana bir çakmak lazım.
Aga mal mısın?
Fırat'a bir çakal.
Ya tamam, ölür geliriz ya.
İçerideki portal yok oldu ya hani.
Ne?
Envanteri koru açık arkadaşlar.
Kardeşim. Bak şu benim. Bak ben kendim işini uzağa koyayım da karışmasın.
Arkadaşlar bunlar korkak.
Bakalım.
Bunlar korkak, tamam. Ölüyorum ölüyorum.
Bana ne?
Ben şeyimi bağladım bu arada ejderhamı.
Ben ejderhamı park edeyim.
Bunlar korkak derken ölecektim. Tamam sen bir gelsene Zopla.
Kardeşim korkak mı?
Oo! Oo, burada benim çocuğum var lan burada. Burada benim çocuğum var.
Ben bunları tarıyorum, çok iyi.
Oy adamın çocuğu var. Lan benim çocuğum lan o.
Nasıl?
Kes.
Beyler kimin çocuğu, ne yapıyorsunuz ya?
Kardeşim benim civcivimi sahipleniyor.
Ne? Oo, orada çok garip bir şey var.
Ben de civcivim.
Orada çok garip bir şey var.
Geldim kanka. Oy, ölüyorum.
Oo, çok güzel ejderha var burada. Çok güzel.
O Nitro özel ejderha.
Ben bunu eğittim. Ben bunu eğittim ama eğer yok. Ne yapacağız?
Kanka bende eğer var.
Bu sanki diğer ejderhalardan büyük lan biraz.
Çabuk tak buna. Ver, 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 ver. Evet, evet, ver, ver, eğer ver, eğer ver. Lütfen, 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 lütfen.
Bakayım var mı, var mı? Yokmuş. Varmış, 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 varmış.
Aa aşağıda bir tane daha var.
Ver, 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 lütfen.
Aşağıda bir tane daha var.
Olabilir.
Aa, ölüyorum. Ölüyorum.
Geldim. Envanteri koru açık, sıkıntı yok. <laughs>
Kanka şimdi biz Netherite mi?
Kesinlikle bilerek atlamadım.
Ne?
TP tamam, TP'lenebilirsin hocam.
Kesinlikle bilerek atlamadım.
Biz niye geldik? Blaze çubuğu. Doğru arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bu için geldik. Tamam, atar mısın şeyi? Sahte Chicken Arms.
Yok, ben kendim bulacağım bir tane.
Ya ama
Biliyordum lan Fırat'a ışınlanmamalıyım. Tüm Piglin ordusu benim peşimde.
yaratıcıda daha yavaş kırıyorum bu arada. Çok güzel bu elmas kazma ya.
Ben şu an Blaze şeyi arıyorum.
Şimdi.
Bak kendisi bile şeye ışınlandı.
Neye?
Yardım eden mi Atomik?
Ne için?
Kazmaya.
Vallahi bir yere kazdığım yok ya.
Aga benim gitmem lazım. Benim gitmem lazım.
Geziniyorum öyle.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. <laughs> Adam ama arkadaşlar TP'yi bunlar için kullanmamamız lazım.
Ya bana saldırıyorlar. Bana saldırıyorlar.
Adam direkt arabadan çıktı be. Şimdi ben buradan aşağı nasıl ineceğim?
Bu da şey.
Şöyle. Tamam, okey, çok iyi. Neredesin hocam? Ben birazcık bu odunları da alıyorum. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Rastgele bir tane odun buldum, alıyorum yani. Öyle. Okey şimdi.
İyi.
Hocam artık gitsek mi? Çünkü benim canım da az, yemeğim de yok. Ya da gitmeyelim. Niye gidiyoruz ki?
Tamam.
Ya şey kalesinin adı neydi?
Blaze Kalesi ya.
Nether kalesinin adı neydi Blaze'lerin olduğu yerin?
Fortress mıydı neydi? Aa, Fırat'ın ejderhası bu. Sürülebiliyor.
Sen Nether'lı değil misin?
Ben Nether'dayım. Aa, aa.
Ben Nether.
Nether'da ejderha kullanmak. <laughs>
Benim ben kafanı.
Neyse de.
Boyunda lan.
Olabilir hocam. Tamam, ben burada bir iniş yapıyorum hocam. Ben nasıl öldüm?
Yapma kardeşim.
Merhaba.
Kalenin olduğu konuma ışınlandım.
Kalenin olduğu konumu nereden biliyorsun?
Desem. Altta mı üstte mi? Tamam. Anlayamadım.
Oo. Aa vallahi burada.
Evet alttaymış.
Sen bunu nereden buldun ki?
Kanka ben aşağı düşüyorum. Sandıklar falan atsam. Oy Wither kafası tekte.
Çok iyi. Nerede pusalım? Okey.
Kanka gel. Gel hızlı gel. Burayı kapayım da başkaları gelmesin. Başka şeyler gelmesin.
Çok iyi. Bir tane düştü bile.
Biraz kasılalım. İşte bu yüzden diyordum.
Lan!
Kanka kalkan yap kalkan. Ölme sakın ölme.
Yok ki bende kalkan. İnşallah Wither Effect'e kısa sürüyordur. Tamam, kısa sürüyor, okey.
Burayı kapalayalım önünü bir dakika sen onu kes.
Öleceğim ki. Öleceğim.
Şurayı halledeyim.
Hemen canımın da olması lazım çünkü bir. Okey tamam. Tamam rahat size, sıkıntı yok. Oo, iki tane doğru.
Kapadım. Tamam.
Bu gitti.
Biraz kasalım. Kaç tane var sende? Bende bir tane var.
Bakayım ben.
Bayağı lazım.
Bende de bir tane var, okey. Buradan kasacağız arkadaşlar. Bir de Ender Pearl kastık mı? Uf mük. Oyun biter.
Bilal taktiği yapıyorlar lan şu an bana.
Blaze çubuğu düştü. Hem de ikisinden de düştü.
Bize 20 tane yeter.
Gel gel gel. Tamam.
Bizim yer mi lan bu?
Evet yok değil.
Böyle
Şimdi iki tane Blaze çubuğum var.
Nice.
Yine bekleyeceğiz. Aa, kim geldi hocam? Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar güzelce Blaze'lerimizi kesiyoruz İnşallah. Nurlan hocam, yorumunuz nedir?
Ya şimdi bu blaze'lerden 20 tane toplasak yeter. 20 tane çok yeter ya ez.
Aynen. Aynen.
Ama işimizi garantiye alalım.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Sen gel yardım et bize.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar görüyorsunuz bu benim skinimi çaldı.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben bir şeyim lan, ben çirkin olmuşum.
Ben alfa tavukum.
<laughs>
Anne ben tavuk değilim yani, insanım.
Sen, bir saniye, sende nasıl netherite kılıç var?
Filminden çıktı. Dedim ya.
Neyse benimki
Hileci hileci.
Ya oğlum ya.
11 vuruyor. Seninkinden fazla.
Akın Beyciğim bam bam çiki çiki bam bam yapın şuna.
Bam bam çıkış. Neyse dur. Hop.
Kes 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 vur vur.
Güzel.
Oğlum çıkın. Vursana lan. Adamın
Arkadaşlar.
Vuruyor mu?
Arkadaşlar.
bizden fazla vuran kılıcı var, uzaktan izliyor bizi.
Arkadaşlar.
Aga şunu biriniz alsın, şunu biriniz alsın, şunu biriniz alsın. Bana gelmiyor tozlar.
Tamam tamam tamam. Kaç cıvığınız var? Kaç cıvığınız var?
Bende çubuk yok, çibik yok bende çibik.
Kaç cıvığın var?
Bende 4 çibik var.
Tamam, toplam 10 cıvığımız var.
Bak her çibikten 2 tane şey oluyor. Bize tam tamına en az 13, 10, 20, 4,
Toz mu lazım bize, toz mu?
Yok.
bize 20 tane çibik lazım.
Çivik.
Tozlar da lazım. Çibikler toz yapacağız.
Aga şey oluyor. Ne ateş ejderhasından çıkıyor tozlar.
O 8 çarpı 2 16.
Çok iyi.
Nice.
4 tane mi kaldı?
Aslında
Bunu bir şey yapalım mı?
bir iki tane de toplayalım gidelim.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bunu yapayım mı bunu?
Yap.
Ya ne? Ya bas git yatak falan koyma.
Hayır.
Ya yapma yapma. Ben kendimi koruyayım mı?
<laughs> Arkadaşlar çok sıkıntılı şeyler yaşıyoruz.
Ya bu bana niye vuruyor?
Sen ne yapıyordun?
Bak keserim seni çocuk, beni sinirlen.
Aa, bana vurdular.
<laughs> Hayır.
İntikam almaya geliyorum.
Dur dur, orada ölmesin orada.
Ben gidip sandıklara bakacağım eğer falan vardı.
İleri gitsin biraz. Ya ne yapıyorsunuz ya?
Hadi hadi bitir. Bir tane daha kafa düşürmedi.
Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi artık bize tek lazım olan şey Ender Pearl'lar olacak ya. Yanlış bilmiyorsam değil mi?
Gelecek bölüm. Altın lazım bize.
Aynen.
Altınlar şey en basit o piglinler. Yani şansa bırakalım işimizi.
Vallahi bende bir tane altın var şu anda.
Altınımız var.
Bir tane var bende.
Şey yok.
Ben sana evdeyim.
Ben de eve geliyorum.
Kırılan yerleri onarmaya çalışıyorum.
Ben de evdeyim.
Ben de eve geliyorum.
Tavuk kardeşler.
Kıt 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 kıt.
Kıt kıt kıt. Nurlah'ın kanalını aşağıya koyarım arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu insanın bunun söylemek istediği şey şöyle bir sığınak yapalım diyor. Atom bombası, buraya atom bombası atılırsa saklanalım diyor.
Evet.
Hayır oğlum buraya
Ya da mutant zombi gelirse.
Şöyle. Atom bombası atacakmış arkadaşlar Fırat'ın dediğine göre. Şu önemli eşyalarımızı şöyle atalım.
Helal.
Sur yapacaktık biz.
Ben kendime kazma yapıyorum.
Biz en son sur yapacaktık. Biz en son sur yapacaktık.
Aga neydi?
Oğlum Unbreaking kırılmazlık bir varmış benim kazmada.
Buraya köylü çiftleştiririz lan burada.
Ama ikimizin bak medeniyet tavuk medeniyeti.
Gıt gıt.
<laughs> Evet kıt kıt.
<laughs> Gıt gıt ne ya? Arkadaşlar gördüğünüz üzere yine beni dışlıyorlar. Beni dışlayan bir insanım.
Bu arada düşünüyorum ha, son bölüm End'e gideceğimiz bölümde dragonları da mı götürsek? Oy.
Kanka End'e biz dragonları nasıl götürek ya?
Ya o.
Ya neden olmasın?
Arkadaş poke topu mu alıyoruz sanki?
Ya sen rahat ol, ben götürürüm, ben Mimar Sinan'ım.
Arkadaşlar adam da aynı poke topuna dragon hapsedek dedi ya.
Kanka bu Pikachu mu?
<laughs> Aga.
Ya beni salmıyorlar.
Ya aga ben sana şeyi alırım. Hayvanla öldüreceğim bunları.
Saldır, ben altta çalışıyorum.
Ya bir gider misiniz? <laughs> Ooo köpeğim be. Beyler.
Oğlum sen neden buradasın? Sen neden buradasın?
Taş verin beyler.
O saldır.
Taş verin beyler.
Adam
Beyler.
neden buradasın?
Beyler taş verin. Yardım ediyorum size. Taş verin.
Kardeşim mimarimizi bozdun.
Lan taş verin, taş taş.
Evet mimar.
Size yardım ediyorum ya.
Kardeşim.
Ya evinizi büyütüyorum. Evinizi evinizi.
Ya biz büyütmeyeceğiz. Ya bak şu hayvanlar.
Ya ejderhalar gidiyor gidiyor.
Ya kolay bulunmuyor ejderha abicim.
Benim ejderhayı kestiler sanırım.
Ben hiç bilmiyorum.
Ama. Oh.
Ya şu ağaçları niye buralara koydunuz lan? Engel oluyorlar.
Ne oluyor?
Ağaçları kırabilirsiniz, bana verin. Kırarsanız yani. Yaparken biriniz meşale getirse çok az ışık var burada.
Bende de çok az var. 8 tane var.
Meşale bende yok şu an.
O ne? O ne?
Ama odunları silerek kömür yapabiliriz.
Öyle bir orduyla karşılaştım ki daha demeyin. Aklınız fikriniz şaşar ya. 3 atlı.
Oğlum bu İngilizler baskın atmasın bize.
Ya.
Neden?
Oğlum bizim ana mod köylü modu işte. Atabilirler baskın. Ya biz 2-3 tane burada köylü işi yaparken bunlar saldırır.
Oha 5 tane filan illager var burada.
Oy kavga var kardeşim, gidiyorum ben.
Oha 10 tane illager var burada. 10 10.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane illager vardı. Hepsini de kestim.
Nerede lan?
Mağarada ya.
Kestinse sıkıntı yok.
Ya kurtum öldü.
Kurt öldü.
Ben de öldüm. <laughs> Ya çok saçma şeyler oluyor neyse. Hocam istediğiniz kadar totem var benim sandıkta. İstediğinizi alın yani. Aynen taş lazım hocam, taş kasalım.
Diyeyim biraz.
Aga.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay demeden önce tabii ki de ilk başta yaptığımız yapıları göstereceğim. Güzel fake attım bu arada. Tamam. Şimdi hocam bizim Nurlan'la Fırat böyle bir yer yaptılar.
Biz tavuk olduğumuz için. Tabii.
Neyse. Onun dışında böyle <laughs> Fatih <laughs> toplarla vurabileceğiniz duvarlar inşa ettik. Öyle. Biraz sanki küçük olmuş duvarlar. Neyse, meşalelerin mekanını çok büyük yaptık.
Aga burada benim kuş yerim.
Neyse, burada bir tane ejderha yeri var. Benim ejderha uyuyor burada. Gördüğünüz gibi.
Oğlum bizim 3 tane ejderha şeyde kaldı. Köyde.
<laughs> Neyse tamam. Onun dışında hocam.
Ben niye uyandırıyorum? Gariban uyusun.
Bir dakika, bunlar nasıl doğdu?
Oğlum bunlar nasıl doğuyor lan burada? Ya sen bir şey şekil yapıyorsun.
Arr! Korktum.
Bir de atomik oğlum ejderhayla vursana. Ay yanlışlıkla.
Mantıklı.
Vurmayın.
Mantıklı. Neyse, öyle bir böyle bir mekan yaptık arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.